8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, aynı zamanda tüp bebek tedavi uzmanı operatör doktor Ümit Zeteroğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz. Hem bize galiba Hatay'dan da selam getirdiniz.
Evet, Antakya'dan geldim.
Buradan bizim de Hatay'a selamımız olsun. Hatay'daki izleyicilerimize de bir günaydın demiş olalım sabah programımızda. Sizinle tabii malum uzmanı olduğunuz konudan tüp bebek sürecinden bahsedeceğiz. Ki izleyicilerimizden de şu an eğer planlayanlar varsa ya da yakın çevresinde buna ihtiyacı olanlar varsa eminim ki biraz daha yaklaştılar ekrana. Öncelikle tüp bebek sürecine ne zaman başlıyoruz hocam? Böyle hemen bir geliyorum ben tüp bebek tedavisi istiyorum demiyordur diye düşünüyorum kişi. O süreç nasıl gelişiyor? Onu bize anlatabilir misiniz?
Tabii şöyle. Bize başvuran hastalar aslında uzun süre çocuk sahibi olmak için zaman harcamış, çaba harcamış insanlar. Çeşitli aşamalardan geçmiş oluyorlar. Genelde işte yeni evli bir çift bir yıla kadar doğal yolla gebelik elde edemezse 35 yaş altında, 35 yaş üstü içinse 6 ay gebelik elde edemezse ileri tetkiklere başvurmak durumunda kalıyor. Çeşitli aşamalar geçiriyor. Önce hap tedavisi kullanıyorlar. Gerekirse aşılama yapıyorlar. Bunlar da başarılı olamayan kesim tüp bebeğe başvuruyor. Onun haricinde ciddi erkek faktörü dediğimiz sperm sayısı az olan hastalarımız, bunların o aşamaları geçip direkt tüp bebeğe başvurması gerekebiliyor. Ya da çiftler belli bir yaşı geçmiş ve zaman harcamak istemiyorlarsa yine tüp bebeğe direkt başvurabiliyorlar. Bunun çeşitli aşamaları var. Önce bir ilaç uygulanıyor. Yumurtalar kontrollü olarak büyütülüyor, toplanıyor. Daha sonra mikroenjeksiyon ve transfer aşamasına geliniyor. Bu şekilde ilerliyor süreç.
Peki yani bahsettiğiniz şey şu diye anlıyorum. 20 yaşında bir çift gelip de ben tüp bebek, yani 20'li yaşlarda biri gelip de biz tüp bebek yapmak istiyoruz gibi bir süreç değil bu. Belli bir yaş aralığı var. Özellikle de evlenme yaşının şu son dönemde çağımızda yükselmesiyle beraber işte 35'li yaşlara geldi. İşte malum iş hayatı, eğitim, kariyer vesaire derken biraz daha ileri yaşlarda evlilikler başladı. 35 yaş ve üzerinde bir çift size 6 aydır korunmasız deniyoruz ama bebek sahibi olamıyoruz, ne yapalım dediğinde siz tüp bebeği tavsiye edebiliyorsunuz. Bu süreci tavsiye edebiliyorsunuz.
Yok, o şekilde değil. Önce sebebini araştırmak lazım. Bazen altından çok basit bir sebep çıkabiliyor.
Ha evet.
Çok basit bir sebep çıkabiliyor. Basit bir tedaviyle, basitten kastımız şu, onları yormayacak bir hap tedavisiyle bir yumurtlama bozukluğunu bir hap tedavisiyle aşabiliriz. Hafif erkek faktörü olabilir. Bunlara verilebilecek ilaçlar var. Bunlar aşılabilir. Çiftleri değerlendiriyoruz. Erkekle ilgili testle başlıyor. Hastalarımızın aslında En çok dikkat etmesi gereken şey şu. Bir çift çocuk sahibi olmak istiyorsa önce erkeğin bir sperm testi yaptırması gerekiyor.
Hı hı.
Öyle çiftler geliyor ki 2-3 yıl uğraşılmış, kadına bir sürü şey yapılmış ama erkek gidip bir sperm vermeye, sperm testi vermeye üşenmiş ya da talep edilmemiş, tahmin edilmemiş.
Ama hiç erkeğe bakılmamış. Hiç tahmin edilmemiş. Genelde ilk kadına hani.
Tabii ki aslında ibre erkeklerden yana olumsuz şekilde erkeklere doğru kaydı. Önceden hep kadınlar suçlanıyordu.
Hı hı.
Sonra yarı yarıya dendi. Bence geldiğimiz günde, yani bize başvuran hastalara bakacak olursak, 3'te 2 erkek, 3'te 1 kadın sebepli infertilite.
Ha. Evet, bunu ilk defa böyle duyuyorum.
Evet, evet. Normalde %40 erkek, %40 kadın, %20 açıklanamayan şeklindeydi. Açıklanamayan kesim yine bir %10-20'lik kesimi oluşturuyor ama kalan %80'i ele alacak olursak 3'te 2'si erkeğe bağlı faktörler ve bunların da çoğu çözülebilir şeyler, çözülebilir şeyler.
Çözülebilir şeyler.
Çözülemeyen şeyler de işte ileri derecede sperm düşüklüğünde ya da azospermi dediğimiz hastalarda tabii ki tüp bebek tedavisi kaçınılmaz. Onu da biz yönetiyoruz. Bu hastaların da zaman kaybetmemesini istiyoruz. Mesela bize de geliyor bazen işte hasta 21 yaşında neden tüp bebek yaptırıyor? Eşi azospermi hastasıysa ve de hiç sperm canlı hücre çıkaramıyorsa bunun ileri yaşları beklemesinin hiçbir mantığı yok.
Tabii.
Tamamıyla zaman kaybı olacaktır.
Tabii. Yani bu bir suçlama da değil. Çift bebek sahibi olmak istiyor ve doğal yollarla bir yıl ve üzerinde olmuyorsa, bunu da vakit kaybetmek istemiyorlarsa size gelip neden olmuyor diye sorgulamalarıyla aslında başlamalı değil mi bu süreç? Hem kadın için hem erkek için bir takım kontroller var.
Aslında artık normal tanımdan çıkmak lazım. İşte bir çift bir yıl beklemeli. Neden beklesin? Altı üstü bir sperm testi yaptıracak.
Hı hı.
Bütün hastanelerde yapılıyor ve çok güzel doğrulukta yapılıyor. Sonuçta basit şekilde testini verir. Sonuca göre en azından bir problem varsa önlemini alır.
Aa, çok güzel söylediniz. Bekleyip beklemeyeceğine de karar vermiş olur bu durumda. Mesela diyelim ki yeni evlendiler ama aslında hızlıca çocuk sahibi de olmak istiyorlar.
Tabii ki.
Burada bir yılı boş yere beklemektense, çünkü belki bir takım sıkıntılar var, bilmiyorlar.
Evet.
Gelip testlerimizi yaptıralım, bakalım bir sıkıntı var mı, sağlıklı mıyız, normal yollarla, doğal yolla çocuk sahibi olabiliyor muyuz?
Tabii ki. Aslında artık bu tür hastalar geliyor.
Buna bir bakalım demeleri
Tabii. Yani bir problem var mı yok mu onu öğrenmek istiyoruz diyorlar. Hiçbir problem olmadığını görüyorlar.
çok güzel.
Ondan sonra süreci kendileri yönetiyorlar.
Bir süre bekleyelim.
En mantıklısı bu.
Hı hı. Bir yıl denedikten sonra olmuyorsa
Sonuçta tabii belli şemaya uymak zorunda değil. Herkes imkanı ve isteği çerçevesinde ilerleyebilir bu süreçte.
tabii. Tabii bu bir planlama. Kimin ne istediğiyle ilgili de kişiye özel tedaviler uyguluyorsunuz zaten.
Evet. Bizde en büyük problem bu hastalara söyleyeceğimiz aslında şu programın mesajı şu olmalı. Maalesef doğa kadınlara haksızlık ediyor. Bir erkek ileri yaşlara kadar çocuk sahibi olabilirken bir kadının 36 yaştan sonra ciddi şekilde rezervi azalmaya başlıyor.
Evet. Kadınların yaşı var.
38 yaşı geçmiş bir kadında bariz şekilde şans düşüyor. 40 yaşından sonra %20'lere düşüyor.
Hı hı.
42-43 yaşında %8 onlara düşüyor.
Yani bu gerçekleri göz önünde bulundurarak beklemeliler. Tüp bebek her çocuğu olmayana her yaşta çare değildir.
Hı hı.
45 yaşın üstünde nadir gebelikler, mucize gebelikler bildiriliyor.
Tabii. Tabii.
O yüzden bu şansı kaçırmamak adına.
Peki burada son dönemde o zaman çok konuşulan bir şeyi de sorgulayalım ve belki de izleyicilerimiz için bu yaş üzerinde ama bebek sahibi olmak isteyenler için de tavsiyemiz de olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Yumurtalık dondurma süreci bu anlamda ileri yaşta anne olabilmek için fayda sağlıyordur diye biliyorum.
Evet. Yumurta. Evet. Yumurta dondurma tabii ki. Tabii ki. 2014 yılında Türkiye'de de Eylül 2014'ten sonra yasalaştı. Yumurta rezervi düşük hastalarda, 35 yaşın üstünde ya da kanser hastalarında yumurta dondurma gündemde. Tabii ki avantajı şu, dondurduğunuz yaşta kalıyor. Siz 36 yaşında yumurtanızı alıp dondurduğunuzda onu 5 sene sonra da kullansanız, ki 5+5 şeklinde dondurulabiliyor, ülkemizdeki mevzuat buna uygun. 36 yaşındaki yumurtanızı kullanıyorsunuz. Ancak şunu da unutmamak lazım. 2 tane yumurta dondurdunuz. Bu ileride gebe kalabileceğiniz anlamına gelmez. Ortalama 10-12 tane yumurta dondurmanız lazım ki bir gebelik elde edebilirsiniz. Onu da göz ardı etmemek lazım. Tabii ki bu 40 yaşın üstüne geçince neredeyse 20-30 yumurtaya bir gebelik şeklinde oluyor. O yüzden rezerv bitmeden en azından
Orada ne kadar adette dondurulduğu da önemli.
tabii ki bu niyetteki hastalarımızın bir AMH testi yaptırıp antimüllerian hormon baktırıp rezervlerine baktırmaları, ona göre yol almaları önemli. Bu şansı kaçırmamak adına.
Peki rahim dinlendirme nedir?
Bazı hastalarımızda yumurta sayısı çok fazla oluyor. Polikistik over hastaları bunlar.
Ha, evet.
Bunlara kontrollü ovaryan hiperstimülasyon dediğimiz uyarı yapıldığında 15, 20, 30, 40 tane yumurta gelişebiliyor. Ve siz bunları toplayıp transfer yaptığınızda bir de gebelik oluşacak olursa ovaryan hiperstimülasyon sendromu dediğimiz aşırı uyarılma sendromu oluşuyor. Ve bu hasta için hayati bir risk oluşturuyor ve çok yüksek hormon seviyesine maruz kalmış oluyor hastalar. Biz bunları alıyoruz. Spermle birlikte embriyo oluşturuyoruz. Mikroenjeksiyon sonrası donduruyoruz. Hasta normal adetini gördüğünde hormon seviyesi düşüyor. Düşük hormon seviyesiyle beraber uygun şekilde rahim için hazırlayıp transfer ettiğimizde taze transfere göre neredeyse eşit veya daha üstün bir başarı elde ediliyor. Hasta hiçbir yüke girmiyor. Hiçbir hayati riski olmuyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Evet, o şekilde
Evli çiftler de dondurabiliyorlar değil mi?
dondurabilirler. Tabii ki kariyer planlamasını sonuçta çocuk yüzünden ertelemek istemeyen çiftler için uygun.
Hı hı.
Her iki çift de bunu istiyorsa kesinlikle tavsiye ediyorum.
Bunu tavsiye ediyor musunuz?
Çünkü hani çocuğu istiyorlar ama kariyerine büyük oranda engel olacak, ikilemde kalıyorlar. Sonuçta bu bir imkan.
Karı koca bunu istiyorsa neden olmasın? Maddi manevi bir yük değil.
Çok güzel. Bir diğeri de şöyle bir algı var hocam. Doğru mudur size sormak istiyorum ya da kafa karıştırıcı bir durum bu. Hani az önce şey demiştik. Neden beklesinler ki doğal yolla da olsa tüp bebekle de yapabilirler. Çünkü bir vakit kaybetmek söz konusu ama halkta da biraz bir hemen gitmeyin canım, bir doğal yolla deneyin 1-2 yıl falan gibi bir şey de var. İşte biri doğal çocuk, öbürü yapay tüp bebek hani süreci.
Evet.
Gerçekten bir fark var mı aralarında?
Gerek zeka olarak, gerekse sağlık olarak ileri yaşlara kadar bunlar değerlendiriliyor, takip ediliyorlar. Bununla ilgili çok güzel çalışmalar var. Hiçbir fark yok. Artısı da yok, eksisi de yok.
Eksisi de yok.
Mesela hastalarda şu algı da oluşmasın. İşte ben tüp bebekle bebeğim oldu, benim bebeğimde hiçbir hastalık olmaz. Doğal yolla ne oluyorsa tüp bebekte de aynısı oluyor. Hiçbir farkı yok.
Hı hı.
Ne artı yönde ne eksi yönde.
Peki az önce erkekler için de bir sperm kalitesi ve seviyesiyle ilgili düşüklük varsa bunu tespit edersek bu da bizim için önemli bir veri demiştiniz.
Evet.
Bunu artırabilmek için neler yapılabiliyor?
Şöyle, şimdi biz bir erkekte azospermi dediğimiz hiç canlı hücre bulunamaması ya da ciddi sperm düşüklüğü tespit ettiğimizde sonuçta bir arada çalıştığımız, güvendiğimiz androloji ile ilgilenen üroloji uzmanından destek istiyoruz. Bir androlojik muayenesini talep ediyoruz erkek hastanın. Oradan gelecek sonuca göre ilerliyoruz. Düzeltilebilir bir durumsa düzeltilmesi yönünde bir tedavi alıyor. Ama düzeltilemez ve daha çok azalma yönüne girmiş bir durum mevcutsa zaman kaybetmeden tabii ki tüp bebeğe giriliyor.
Tüp bebek sürecine dahil ediyoruz.
Azospermi hastaları için TESE gerekliliği yine andrologla ortak olarak karar veriliyor. Ama bunda tabii son karar verici tüp bebek uzmanı. Çünkü sonuçta tüp bebeği yapacak olan tüp bebek hastalıkları uzmanı.
Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Çok güzel gelişmelerden bahsettiniz ve özellikle her zaman bekleriz.
Ben teşekkür ederim beni misafir ettiğiniz için.
Özellikle tüp bebek sürecini düşünenler için gerçekten bu konuda uzman doktorlardan destek almanızı biz de buradan özellikle tavsiye etmiş olalım. Ümit Zeteroğlu da operatör doktor, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, aynı zamanda tüp bebek uzmanı bizlerleydi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan buradan selamlar gönderelim memleketinize de.
Sağ olun.
8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.